Fatma Sultan'ın odadan haberdar olmasının mümkünatı yok. İkinizden başka kimse bilmiyordu. Biriniz bana ihanet etti. Hanginiz hain?
Sultanım, ben size ihanet etmektense canımı veririm daha iyi.
Sümme haşa ve sümme haşa. Sultanım değil ihanet etmek aklımın ucundan dahi geçmez.
İkinizden başka bilen yok. Ya ihanet ettiniz ya da boş boğazı gidip bir yerlerde konuştunuz.
Allah şahidim olsun, kimseyle konuşmadım sultanım.
Sümbül, Lokman'a, ağalara bir şey demiş olabilir misin?
Sultanım. Böyle bir şey nasıl derim sultanım? Nihayetinde işin ucunda benim kel...
Odada dediysem gizli oda. Hürrem Sultanımız Divan-ı Hümayun'da olanları işitebilsin diye tertibat yaptık.
Eyvahlar olsun.
Ne oldu? Kime söyledin?
Bir hatun var. Cevher. Bohçacı.
Sakın o hatuna gizli odadan bahsettiğini söyleme bana. Allah kahretsin! Nasıl yaparsın bunu?
Bağışlayın sultanım fakat bilemedim. Belki o yapmamıştır. Belki birisi bizi takip etmiştir. İyi biridir, yapmış olamaz, yapamaz.
Nerede bu hatun? Bu hatun nerede? Beni Sümbül'le yalnız bırak. İçeride sakın kimseyi alma.
Sultanım, size asla ihanet etmedim. En azından bunu bile isteye yapmadım.
Senin yüzünden. Senin boşboğazlığın yüzünden. Her şeyimi kaybetmek üzereyim. Bunun cezasını çekeceksin.
Kabahatim büyük. Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş.
Bu o kadar kolay değil. Sümbül. Öldü mü? Konuştum peki. Bir şey öğrenebildin mi?
Anladığım kadarıyla taht mevki sahibi kimseler bir araya gelmişler. Şehzade Mustafa'nın selameti için uğraşırlarmış. Şehzademizin de bundan bir haberi yokmuş. Hatun da onlardan bir.
Kim bunlar?
Hatun tepedekilerden kimseyi bilmiyor ancak Yavuz diye bir isim.
Biz burada her şeyden bir haber otururken etrafımızı sırtlanlar sarmış. Düşmanımız kim onu dahi bilmiyoruz. Bir an evvel harekete geçmezsek çok geç olacak. Nihayet hayırlı bir haber aldık. Selim adına öyle mutlu oldum ki. İnşallah bu vesileyle hünkârımızla aramızdaki kırgınlığa da bir son veririz.
İnşallah sultanım.
Gel.
Sultanım,
Afife. Ne dedi hünkârımız?
hünkârımız sizi görmek istemiyorlar.
Çıkın. Yalnız bırakın beni.
Hünkârımızın haber var mı?
Hünkârımızın size olan aşkı ve hürmeti malum sultanım. Bugünler de geçecek.
İnşallah. Sümbül nerede?
Koğuşunda sultanım. Bu aralar hali hal değil. Gözünün feri sönmüş. Kollarında, ayaklarında derman kalmamış.
Nesi var?
Belli ki aşk acısı onu da harap etmiş sultanım.
Rahatsız olma Sümbül.
Karşınızda böyle olmayı istemezdim sultan.
Sen dışarıda bekle Fahriye. Nasılsın Sümbül? İyi misin?
Sultan, bana ilk defa nasıl olduğumu sordunuz. Ölüyor muyum yoksa?
<laughs> O nasıl laf öyle? Sensiz benim kolum kanadım kırık olur. Sensiz ben de haremde noksan olur. Bir an evvel toparla artık kendini.
Çok zor, çok zor sultan. İçimde öyle yaralar var ki hiçbir ilaç derman olmaz. Hiçbir hekim çare bulmaz.
Ben seni çok ihmal ettim. Düşmanlarımın oğullarımın peşinde koşarken görmedim mi? Hatırını sormadım. Çok mu geç?
O nasıl söz sultanım? Geç değil. Siz yeter ki sual edin. Her hikaye anlatılmak ister. Çocukluğunuzu hatırlıyor musunuz sultanım? Hafızanızı işgal eden en eski hatırayı ben hatırlıyorum. Bir çocukluğum vardı. Uslu, uzak ve mesut. Ta ki o gün Kıpti keşişler gelip elimden alana dek. Sonra doğduğum evi unuttum. Geldiğim yeri unuttum. Annem babam var mıydı? Kardeşlerim kimdi? Unuttum. Sultanım, ben ismimi dahi unuttum. Yine bir vakitler çocuk olduğumu, çocukluğumun, erkekliğimin, hayatımın çalındığını hatırlıyorum. Bir vakitler benim de önümde başka bir hayatın ihtimali duruyordu. Orada öyle acılar çektim ki bir daha asla acı çekmemeye söz verdim. Hayatta kalmaya yemin ettim. Ve kalbimi de söküp yerinden kimsenin uzanamayacağı bir sandığa koydum.
Yıllar sonra o sandığı ilk defa açtım sultanım. İlk defa. Kalbimi çıkarıp başka birinin onun avuçlarına verdim. Aşk neymiş öğrendim sultanım. Aşkı öğrendim.
Kalbini bir hançerle yaralamışlar. O hançeri saplandığı yerden çıkaracağız. Yaralarını saracağız. İyileşeceksin.
Çok geç sultanım. Artık çok geç. Benim yüzümden siz de acı çekiyorsunuz zaten. Ah sultanım. Çenemi tutsaydım da sizi de sıkıntıya sokmasaydım. Verin cezamı sultanım. Hiç olmazsa bilmeden işlediğim günahın cezasını çekeyim.
Sana ceza vermeyeceğim. Aksine bugüne kadar hizmetlerinin karşılığını alacaksın. Azat olacaksın Sümbül. Adını kendin seçeceksin. Kaderini kendin tayin edeceksin bundan sonra.
Sultanım.
Uyu artık. Ziyadesiyle uzun bir gece oldu.
Sultan.
Sümbül Ağa olmadan haremin hali nice olur?
Orası öyle. Bakacağız bir hal çaresine. Bilhassa senin mesuliyetin artıyor.
Bence mani olun. Bu yaştan sonra hür olup ne yapacak?
Herkes senin kadar talihli değil Mihrimah. Bunu anlamanı beklemiyorum. Vaka, hür olmanın kıymetini, hürriyetini kaybettiğinde anlarsın. Gel.
Sultanım,
Afife Hatun, Sümbül için geldin zannederim.
vallahi sultanım azat edildiğini söyledi. Fakat doğru mu söyler, latife mi eder?
Doğru söyledim. Tasarrufumda olan bu yerlerin temliknamelerini Sümbül'e devrettim. İcap eden neyse yaparsın.
Emredersiniz sultanım.
Gel. Sümbül,
Sultanım.
ayrılık vakti geldi demek.
Sultanım vaziyetimle alakalı sizi haberdar ederim.
Âlâ. Beni merakta bırakma.
Sultanım. Her gece başımı yastığa koyduğumda sizin için dua edeceğim. Rabbim sizi ve sevdiklerinizi korusun.
Amin. Senin de yolun yüreğin gibi aydınlık ve temiz olsun. Allah'a emanet ol.
Sultan. Sultanım.
Bu saray, bu harem. Sensiz eksik kalacak Sümbül Ağa. Hepimiz yokluğunu hissedeceğiz. İnşallah gittiğin yerde mesut olursun.
İnşallah sultanım. Ben, ben artık gideyim sultanım.
Sultan. Sultanım.
Sümbül, içeri almayacak mısın beni?
Sultanım şaşkınlığımı mazur görün. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz benim fakir haneme. Buyursunlar sultanım, buyursunlar. Sultanım, bağışlayın. Etraf biraz dağınık. Lakin geleceğinizi bilseydim.
Demek burada yaşıyorsun. Neden sana bağışladığım büyük hanelerden birinde yaşamıyorsun? Bir servetle çıktın saraydan.
Bir başıma olunca sultanım, Mısır'a gitmeden evvel muvakkaten burayı münasip gördüm. E, ufak tefek olunca da işleri bir hayli kolay oluyor sultanım. Sultanım buyurmaz mısınız? Buyurun sultanım.
İşini yapan kimse yok mu?
Yok sultanım. Kimsenin işini beğenmiyorum. İkinci gün hepsiyle kavga edip gönderiyorum hepsini.
Koku ne?
Kahve derler adına. Çarşıda bir tüccar ahbabımdan buldum. Ben de ilk defa pişiriyorum sultanım. Böyle bir ibriğin içine konurmuş. Pişirildikten sonra sıcak şerbet gibi ikram edilip içilirmiş. Sultanım. Sultanım.
İnşallah tadı da kokusu gibi güzeldir.
Şimdi anlarız sultanım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Bu ne?
Ay.
Sümbül bu ne zehir gibi.
Ay. Kudret Ağa'nın hakkı varmış sultanım. Fazla mı pişirdim, yaktım mı ne?
Lokum alayım da ağzımın tadı değişsin.
Ben bir size su getireyim sultanım. Sultan.
Sümbül.
Sultanım.
Lokumla birlikte içince tadı hiç fena olmadı. Acısı gitti.
<laughs> Aklınızla bin yaşayın sultanım. Vallahi ben de pekmez mi katsam diyordum. <laughs>
<laughs> Ay ilahi, yüzümü güldürdün. <laughs> Nasıl geçiyor vaktin? Ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi sultanım nereden başlasam bilmem ki. Lakin sizi o kadar özledim ki. İyi ettiniz de geldiniz sultanım.
Seni görmek de bana iyi geldi Sümbül. Sarayda çok sıkıldım. Duvarlar üzerime geliyor. Hiçbir yerde duramıyorum.
Hayırdır sultanım? Bir aksilik yoktur inşallah.
Oğullarımın derdi tasası yetmezmiş gibi bir de Mihrimah çıktı başıma.
Allah! Nesi varmış sultanımızın?
Sorma Sümbül, sorma.
Ama